Herkese merhabalar. Balık burcunun falına bakacağız. Balık burcu. Evet, yoğun bir karamsarlık görünüyor Balık burcunda. Ee, aslında kendince yaptığı güzel planlar da var. Ee, zamanını güzel geçirmeye çalışıyor. Ee, sanki birdenbire ortaya çıkan o karamsarlık onu da şaşırtmış. Yani e, sıra dışı bir takım şeyler yaşıyor şu anda, planda olmayan şeyler yaşıyor. E, kafasının içi de buna eşlik ediyor. Çünkü e, sanki yaşadığı şeyler geçmişteki bazı sıkıntılarını hortlatmış gibi. Yani böyle onlar meydana e, tekrardan su yüzüne çıkmış gibi. E, şu an kafasında e, ve anında onlarla mücadele ediyor. Geçmişten gelen bir takım sıkıntılarla şu an kafası e, meşgul ama yine de e, yaptığı planlar var. Onlarla ilgili aslında ferah ve açık görünüyor yolu. Yani yolları açık, e, ferah, kısmetleri de açık görünüyor. Sadece kontrol edemiyor şeyler e, gündemine bomba gibi düşmüş. Oldukça rahatsız ediyor onu. E, geçici şeyler e, tabii ki geçici şeyler ama biraz sürecek gibi. E, gündemi bayağı meşgul edecek gibi. Çünkü onun kontrolünde olan şeyler değil. E, şu anda karşı karşıya olduğu ve bu konuyu konuştuğu bazı insanlar da var sanki. N harfinde bir insan var, T harfinde var. Üç rakamı çıkmış. E, bunlarla ilgili böyle yüz yüze gelecek bir konuşmalar olacak. Bu konuşmalar sonucunda e, bir e, aslında e, uzlaşma sağlanamayacak bir şey için sanki o konuyla alakalı bir mücadele var hane içinde. E, ama dışarıya çıktığı zaman çok iyi. Ya kendisiyle yalnız başına kaldığı zaman ya da ailevi konulara girildiği zaman oldukça bunalmış görünüyor Balık burcu. Duygusallığı da eşlik ederse bu duruma e, işin içinden çıkılmaz bir hal olabilir. O yüzden biraz nefes alması gerekiyor. Bulunduğu ortamdan eğer mümkünse uzaklaşması gerekiyor. E, yaptığı bir plan sanki sekteye uğramış, çok istediği bir şey varmış, yolu tıkanmış. Bunun üzerine konuşmalar da yapılmış. E, yorumlar, eleştiriler e, yapılmış sanki. Bu da onu birazcık gerdiği için de otomatikman plan iptal olmuş. E, daha sonrası için de yaptığı bir takım planlar var. Onlarla ilgili şu an bir netlik görünmüyor. Bakın içindeki karamsarlık e, oldukça net e, tabağa yansımış. Bu içinizdeki karamsarlık, e, izin vermiyorsunuz gitsin zaten. Şu anda dibine kadar yaşıyorsunuz. Yaşayın. E, tekrar tekrar gün yüzüne çıkmasındansa dibine kadar yaşayacağınız sıkıntı, depresyon ne varsa bir an önce onları yaşayıp içinizden atmanız gerekiyor. Gözyaşıysa gözyaşı, ağlamak, e, depresyon, her neyse e, bunu bir an önce atlatmanız gerekiyor. Gizlediğiniz duygular var. İçinize attığınız, dışarıya yansıtmaya Çalışmadığınız, içinizde sakladığınız bir takım e, duygusal sıkıntılar var. Kimseye açamadığınız, e, kendi içinizde yaşadığınız bu sıkıntılar tekrar gün yüzüne çıkıp sizi oldukça rahatsız edecek. O zaman ne yapıyoruz? Dibine kadar yaşıyoruz ki bir daha gelmesin diye, bir daha tekrarı olmasın diye Y harfi var. Akrep burcundan şu dönemde birazcık uzak durabiliriz. Çünkü lafları, sözleri ve hareketleri size oldukça böyle batıyor. E, görmek bile istemiyorsunuz. Akrep burcunda herhangi biri varsa yakınınızda ondan birazcık mesafe e, koyarak uzak durmanızda fayda var. Sanki birisi ata binmiş gidiyor. Birinin muradı olmuş, siz uzaktan seyrediyorsunuz. Yani aslında eşlik etmek istiyorsunuz ama ya uzak ya da e, mümkün değil şu anda eşlik etmeniz. E, güzel birinin e, niyeti yerine geliyor. E, kısmetiyle birlikte e, size de güzel bir haber gelecek. Umarım güzel haberler duyarsınız. Bir an önce o kabuğunuzu kırarsınız e, ve depresyonlarınızı atlatıp e, bahar gittikten sonra da güzel bir yaz geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.